23 yaşında arkadaşımız var mı aramızda? 23 yaşında, 22 yaşında kalk ayağa bakalım. Sen doğduğun günden beri bu iktidardan başka bir iktidar gördün mü? Hayır, görmedin. Eski Türkiye ile alakalı olarak bugün vesayete atıfta oturabilirsin kardeşim, görsünler dedim. Gencecik, su gibi bir delikanlı. Gerçi onun yaşına yakınlar da var bu tarafta. Yani 22'ler, 23'ler bir el kaldırsın ya. Gençler bizle beraberdir diye görelim, bir gençlere el kaldırsınlar bakalım. Hepiniz ihtiyar mısınız arkadan 3. sırada oturanlar? Sağ ol. Az önce gençler nerede dedim, hep yerinizde oturuyordunuz. Siz ayağa kalktıktan sonra Türkiye'yi ayağa kaldırmak benim vazifemdir.